Mustafa abi net cevabı bize verebilir diyor. Türkiye'de ne kadar mülteci var? 3 milyon diyor, 5 milyon diyor, 10 milyon diyor. Ama diyor Mustafa abi diyor, Cenab-ı Allah'ın emriyle nasıl olsa bu vatanın son bekçisi görüyor, gösteriyor Cenab-ı Allah. Ama garip, ne bir şey yapıyorsunuz ne yaptı. Bir bölgeye gidiyoruz, hemen orayı siz düşmana teslim ediyorsunuz, bizi de teslim ediyorsunuz. Kendinizi yok etmeye için seferber olmuş yamyamlar. Türkiye'deki mülteci sayısını söyleyeyim, 40 milyon. Net 40 milyon. Suriyelilerin çoğu bir kimlikle bizim emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri anlamadığı için bir kimlikte çenk, yani 10 tane adam aynı kimlikle gezebiliyor Türkiye'de. Yani şu an Afganistan, diğer ülkeler, Suriyeliler, Türkiye'nin tam 40 milyon mülteci var. Diğer dahası da var. Satılan yerlerimizi hesaplasan, satılan topraklarımızı hesaplasan, Türkiye sadece %30 kaldı. %70'i ülke istimla edildi. Gelir kaynakları, yatırımlar bütünü yarın tapuları da verilecek. Biz sadece %30 bir rakam olarak kalacağız. Bütün Türk milleti olarak gözünüz aydın. Ondan sonrasını da söyleyeyim. Bu 30 milyon, 100 milyon kişi, 30 milyon. 30 milyonun da kesinlikle kesinlikle hesaplasam 5 milyon vatansever Müslüman çıkmaz. 5 milyon değil, 5 kişi çıkacağını tahmin etmiyorum. Neden mi diyeceksiniz? Kiminiz FETÖ'cüsünüz, kimi Süleymancısın, kimi AKP, kimi MHP, kimi Hizbullah, kimi DCKP, kimi şucu, kimi bucu, kimi aklı, kimi farklı. Temelinizi unuttunuz. Temelinde insanız. Herkes bir kurtarıcı bekliyor bu aralar, Mehdi Aleyhisselam. Mehdi demek emin Müslüman demek. Hazretlerine gelince bütün insanlık adına cenk yapan demek. Mehdi Aleyhisselam gelse neye gelecek? Gelse önce alimlerin, şeyhlerin, devletin başındakilerin kellesini düşürecek. Sonra Deccal denen mahlukatı temizleyecek. O da sizin pis amelleriniz. Bundan utanç duyun yani. Ne zaman geleceğini söyleyeyim. 1860 yıl sonra hayat taşıyan kablo kopacak. Manevi boşluk. Orada yedi cehennemin kapısı açılacak. Müslümanların pis ameliyle Deccal denen mahlukat dünyaya gelecek. Mehdi Aleyhisselam kendisinin Mehdi Aleyhisselam olduğunu bilmeyecek. Ta ki Hızır Aleyhisselam'la karşılaştıktan sonra Hızır Aleyhisselam kendisine manevi bir ilmin nakli, diğer ismi iman cevheri ve direkt iman cevheriyle hakikati görecek. Önce Deccal'ı öldürmeye kalksa sırtından vurulup şehit edilecek. O Deccal'ın gelişine vesile olan bu asırdaki gibi alimler, şeyhler, devletin başındakiler olduğu için önce onların kellesini vuracak. Sonra Müslümanların pis amelini temizleyecek. Deccal denen mahlukatı öldürecek. 40 yıllık saltanat olacak. Daha 1860 yılımız var.
Bu soytarlara kalırsa, size kalırsa her gün kıyameti koparacaksınız. Hepiniz Mehdi'siniz, hepiniz uçuyorsunuz. Keşke Cenab-ı Allah sizi insan değil de kuş olarak yaratsaydı, hiç olmazsa rahat amacınıza ulaşırsınız. Cenab-ı Allah bize uçun, kaçın, dünyayı kurtarın demiyor ki. Hak adalet içerisinde Müslümanlar olun diyor. O zaman rahmet geliyor. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam kadar büyük mucize gösteren peygamber olmadı. O bile mescide girdiğinde Hakka kulluğun tadını, lezzetini mescitte buluyordu. Bu puşlar benim mescidi de bilerek kirlettiler. Bütün müminlerin kalbini kirlettiler. O yüzden dünya bu hale geliyor. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah. Şu an Türkiye %70 oranda kısa bir süre sonra yatırım firmaları devralındıktan sonra ister istemez onlar Türkiye'deki personelleri istemedikten sonra kendi güvenliklerini, kendi Türk Silahlı Kuvvetlerini, kendi emniyet güçleri gelince haydi krallar kendi adamlarını, Rusya kendi adamlarını, Afganlar kendi adamlarını, Suriyeliler kendi askerlerini, kendi adamlarını. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri nerede? Bitti, satıldı. Çünkü satılan topraklara aittir Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, onların haklarını savunacaklar bizi yok ederken. Bilirsen nura nur, bilmesen dehşetli bir azaptır.